Ve minyonlar doldu.
Geç. Tek yürek olalım.
Burası buram buram altın kokuyor. Sadece açlıktan ağzı kokan aptallar açgözlülüğü kötü görür. Analarının parmağındaki yüzüğe kadar alacağım onlardan. Sökül parayı.
Rakip moru almıyor.
İlk kan.
Kaç para lan senin hayatın?
Düşman katledildi.
Canım çok az.
Burası benim çöplüğüm.
Yetersiz mana. Geri çekil. Canım çok az.
Hmm, batırmayacak bir yatırım. Sökül parayı.
Toplan. Tamam.
Sökül parayı.
Rakip seviye dört oldu.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. İkide iki.
Rakip seviye dört oldu.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir paçavraya benziyorsun.
Seri katil.
Altın, altın, altın.
Takım arkadaşın katledildi. İkide iki. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bakalım kaç para vurmuşuz.
Yeterince altın çalarsan krallar bile sana yağ çeker.
Seri katil.
Ha. Dolandırıcı mı? <laughs> Ben sadece işinin ehli bir iş adamıyım. Sökül parayı.
Takımın kaplumbağayı katletti. Toplan.
Süper kontrol. Yardımsız skor.
Eline sağlık.
Bu çok iyiydi.
Takım arkadaşın katledildi.
Turnayı gözümden vurdum.
Düşman katledildi.
Para harcamayan para kazanamaz.
Kana susamış. Tamam.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Altın her şeydir.
Tamam. Seri katil. Geri çekil.
Yardımsız skor.
Sökül parayı. Niye?
Düşman katledildi. Durdurulamıyor.
Altın her şeydir. Sökül parayı.
Kana susamış. Takımın bir kule yıktı.
Altın, altın, altın.
Ezip geçti. Buraya kadar.
Dibe vurdum.
Düşman katledildi. Seri katil. Takımın bir kule yıktı.
Oo, oo. Beni zapt edebilecekler.